Yine bir GKL. Çok keyifli, çok iyi. Onlar mı heyecanlı, ben mi heyecanlıyım bilmiyorum. Onlar soruyorlar ne kadar güzel enerji diyorlar ama ben o enerjiyi onlardan aldığım için böyle bir etkileşim müthiş. Ben bir mimarım. Aslında çok paydaş ve çok çok insanla bir şey üretiyorum. O yüzden ne kadar çok göz, ne kadar kesişen göz, bu GKL benim için müthiş bir heyecan ortamı. Biz bu genç kadınları tabii çok büyük sayılardan seçiyoruz. GKL 24 ile bir 100 genç GKL'miz daha geldi ve 1850 olduk. Bence artık kendi içinde değerini üreten, birbirlerine mentorluk yapan, birbirleriyle heyecanlanan koskoca bir camia oldular. Ben şöyle bir şeye inanıyorum. Biz onlara bu yaptığımız eğitimlerde bir araya geldiğimizde aslında aktarmaya çalıştığımız şey bilgi değil. Biz onların sadece ceplerindeki ilgiyi, onların o liderliklerinin böyle ne diyeyim hani temelinde, hamurunda gördüğümüz ilgiyi coşturmak istiyoruz. Dolayısıyla biz onların bu ilgilerini coşturuyorsak bilgiyi her türlü bulacaklar, bilgiyi her türlü edinecekler. O yüzden hoş geldi GKL 24. Bugünden sonra 1850'de biriz. Hep beraber üretmeye, hep beraber keyifli, akıllı çalışmaya, daha birbirimize daha fazla görmeye hoş geldiler diyorum.